Evet, merhabalar. Faiz indirim kararı karşımıza çıktı. Merkez Bankası iki yüz baz puan indirdi faizleri. Faizler yüzde on altıya düştü. Zaten dolar yarım puanla bile oldukça hızlı şekilde yükselebilecekken iki yüz puanla beraber ne hale gelir açıkçası pek düşünmek istemiyorum. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. iki yüz baz puan indirim açıkçası kimse tarafından beklenmiyordu diye düşünüyorum. Özellikle yüz baz puanla elli puan arasında gidip geliyordu. Çoğu ekonomist iki yüz baz puanın sonuçları sanırım büyük zamlar olarak karşımıza çıkacaktır. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kullandığım araç olan bir sıfır Micra Tekna'yı da merak ediyorsanız açıkçası Clio dört ile oldukça benzer bir sürüşe sahip olduğunu söylemem lazım. bir sıfır turbo motor, C V T şanzıman Clio'nun beşinci nesliyle aynı olsa da altyapı Clio'nun dördüncü nesliyle aynı. Uzunca bir süre ülkemize gelmeyen bu araçtı bu. Haliyle eskimiş olarak geldi ve maalesef uçuk fiyatlarla karşımıza çıkıyor. Araçla ilgili kısa bir test videosu da çektim size. Onu da daha sonra kanalımda yayınlayacağım. Ama özet olarak bu bilgiyi de bu araç görsellerini kullanmışken geçmiş olayım. Evet, faiz indirimi kararı iki yüz baz puan dedik. Bakalım araç fiyatlarına yansıması nasıl olacak? Pek hayırlı olacağını ben düşünmüyorum ama bu konuda asıl sizlerin yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.